Bahaettin abi, Yıldıray Coşkun evlendi. Şöyle bu kardeşimiz burada. Evlenmiş bir adam. Evet.
Evet.
Ona bir takım önerilerin varmış duyduğuma göre.
Evet.
Evlilikle ilgili.
Evet.
Neler demek istersin Yıldıray Coşkun'a?
Yıldıray Coşkun'a başından beri diyorum. Evlilik tek taraflı değil. İki kişinin kabulüyle gerçekleşir. O kabul, yani o sorumluluk altına girdikten sonra da hiçbirisi birisini incitmeye, aşağı ağlamaya hakkı yoktur. Erkek evin reisidir. Dolayısıyla reisler daha hassas, daha adil, daha sabırlı olur. Bizde erkek kendisini göstermek, karısına gözdağı vermek için hani kedinin bacağını ayırma derler ya, onu yaparlar. Kazağım, ben kazağım diye verilen bir sürü sığır gördüm ben. Sen gördün mü görmedin mi? Ben onların yanında hep ben kılıbığım dedim. Siz madem ikisini var diyorsunuz kadın erkeğe, <clears throat> ona da onu diyorum. Kadının da bir noksan görüyorsan, sen onu kendi olman için görüyorsan onu kendine benzet. Asimile et. Nasıl olur? Güvenerek olur. Güvendir karşındakini. Ama hiçbir zaman kırma. Kadını kırma. Kadını aşağılama. Kadın bize emanettir. Peygamberimizin de şeyi budur.
Peki şimdi yengeye ne demek istersin? Şimdi hep Yıldıray'a dedin.
Ha? Ha?
Fatıma yengemize ne dersin?
O da mı duysun? O da bu şeyi zannetmiyorum. Zaten o aynı şekilde davranmasa sen böyle dik yürüyemezsin, dik konuşamazsın. Yani bak,
Kadın nasıl davranacak kocasına? Kadın kocasına nasıl davranacak?
vicdanını bilir. Ne nasıl davranırsa davransın haklıdır.
Oo.
Ha. Bu kaçış yollarını aradı kendi çaba şeyle ama bulamadı.
Peki teşekkürler Bahaettin abi.
Bakın, <clears throat> şiddet, böyle ne bileyim, nazım kötüleri var, çirkini var. Ben çok duydum bunu. Seni boşarım ha, seni boşarım ha, getiririm ha, alırım ha. Bu erkekler de yakışmaz, insanlar da yakışmaz. Bunu dinleyen kadının da içerisinde yapısı vardır. O da karşına aynı şeylerle çıkarsa sloganlarla bitersin. Bitmezsen o yuva biter.
Ya madem bir yuva kurduk, onu bitirmek diye amacım onu süslemek, bezeklemek, onu helal çizgilerde şahlandırmak.
Son olarak Fatıma ve Yıldıray'a ne diyoruz? Bir dilek tutalım.
Ona şunu diyorum, hayırlı çocuklarınız olsun.
Amin.
Ömrünüz uzun olsun. Memleketinize hayırlı evlatlar kazanın.
Amin.
Amin.
Ve ne olursa olsun çocuk sizindir. O sizden olanı. O canınızın parçalarını eğitirken, avuturken, severken, okşarken dövmeye aklınıza hiç getirmeyin. Korkutmaya aklınıza getirmeyin. Şımarmaz. Biz beş kardeşiz. Beşimiz de babamın bir tek sözü vardı bize. Ekrutlar. Bu sözün dışında tek kelime hayvan mayvan diye bir sıfatla da çağırmadı. Baba değil baba olmak. Baba olup da babalığın gereklerini yerine getirmemek kötü. Onlar sana biz geleceğiz, bizi illa hazırla, yapın, ortaya koyalım diye gelmiyor. O sizin şeyinizdir. Yani bir hak biçiminin imza halinde yansıması. Onlar sizin şeyinizdir, imzanızdır. Bunu inkar da edemezsiniz. Bunu küçümseyemezsiniz.
Tamam mı?
Ben tamam. Az söyleyeyim, çok anla.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Sen aç yorumu. Ben köşe taşlarını söylüyorum.
Teşekkür ediyoruz Bahattin abi.
<clears throat>